Şimdi kalite şu arkadaşlar. Bir ürün veya hizmetin aynı kalitede, aynı düzende ve sürekli kişilere ulaştırılabiliyor olmasına kalite denir. Yani bir ürün alıyorsunuz, bu ürünü bugün aldınız, yarın aldınız, üç yıl sonra aldınız, beş yıl sonra aldınız. Bu ürün eğer kaliteliyse veya bir hizmet aldınız, bu hizmet bugün aldınız, yarın aldınız, üç yıl sonra aldınız. Aynı kalitede, aynı seviyede, aynı e, bozulmamışlıkta size geliyorsa bunun adına en temel seviyede biz kalite diyebiliriz. Şimdi kalite alanının alanlarından bahsedeceğim ben size. Şimdi kalite sadece aslında bir meslek değil, bir kültür. Biliyorsunuz ki şu an dünya ciddi manada bir değişimin içerisinde. Bir sürü meslek grubu kayboluyor, yeni alanlar ortaya çıkıyor. Mesela bugün yapay zekanın birçok mesleği elinden alacağını söylüyorlar ya, aslında konu şöyle. Yapay zekayı doğru kullanamayan kişilerin mesleği ellerinden gidecek. Bunun gibi bir sürü yeni alan doğuyor biliyorsunuz. Kalite meslekler üzerinde duran bir kültür. Bu kültürü de bizim geliştirebilmemiz gerekiyor ki bu kültürün işletmelere faydası, kişilere faydası, kişilerden sonra ülkeye faydasını sağlayabilmek ama en temelde, en özünde sizlere faydasını oluşturabilmek gerekiyor. Bugün dünyada Birleşmiş Milletler'in kabul ettiği yaklaşık olarak iki yüz sekiz ülke var zannediyorum. Hani eğer farklı sayı varsa internette bakıp söyleyebilirsiniz. Şimdi bu iki yüz sekiz ülkenin tamamında ortak olarak kabul edilen ve bir revizyona uğradığı zaman bu revizyonun da doğrudan kabul gördüğü, kişilerin herhangi bir itiraz etmeden süreç